Şekil 1'deki eşkenar üçgen biçimindeki karton kesilerek şekil 2'deki gibi 3 eşit dörtgene ayrılıyor. Şekil 1'deki kartonun çevresi 18 birim ise şekil 2'deki bir dörtgenin çevresi kaç birimdir diyor. Eşkenar üçgenmiş. O zaman şurası 60 olur. Şurası da 60. Şurası da 60. Şimdi bu dörtgen, şu dörtgenin köşesi şuraya yani 60 ise burası da 60 olur. Haliyle burası 120 olur. U kuralından burası da 120 olur. Şimdi eşkenar üçgenin çevresi 18 birimdir demiş. O zaman 18'i 3'e böleceğiz. Bir kenarını bulacağız. Yani bir kenarı 6. Şurası 6 birim. Şimdi şuraya A desem burası da A olur. Şuraya B desem şurası da B olur. Şurası da B olur. O zaman şurası A olur. Şurası da A olur. O zaman şurası A ise şurası da A olur. Şimdi dörtgenin çevresini istiyor. O zaman burası A, burada A, burası da A, burası B. Biz 3A artı B istiyoruz arkadaşlar. Şimdi A artı B'nin 6 olduğunu biliyoruz. Şöyle göstereyim. A artı B eşkenar üçgenin bir kenarı yani 6. A artı B 6 olduğunu biliyoruz. Bir de eşkenar üçgende bir kural var. Yani şunun, şunun, bir de şunun toplamı bir kenara eşit. Yani 3 tane A eşittir 6. A buradan 2 olur arkadaşlar. A 2 ise B'miz 4 olur. Yani biz 3 çarpı 6 pardon 3A artı B istiyoruz. Yani 3 çarpı 2 artı 4'ü. Biz 3 çarpı 2 6 artı 4 eşittir 10 olur arkadaşlar. Yani Denizli.